Ortada bir tek adam, tek parti rejimi, diktatörlüğü var. Mesele Erdoğan değil, AK Partililer değil. Bu millet, bu tek adam, bu tek parti rejiminden, bu siyasal İslam belasından kurtulmadıkça iflah olmaz. Seçimlerde bu bilinçle oy vermeliler bir. İkincisi, şu ana kadar benim yani yaşamım boyunca gördüğüm, bildiğim Cumhurbaşkanı, Başbakan, Cumhurbaşkanı adayları içinde Kılıçdaroğlu'ndan daha dürüst, daha kucaklayıcı, daha namuslu, daha ahlaklı birini de görmedim.
Evet.
Ha buradan sakın ha C H P'li değilim ama inşallah Kılıçdaroğlu bu halini bozmaz. İnşallah kazanır diye temenni ediyorum. Bunu AK Partililer için de temenni ediyorum. Yani o diğer o Millet Cumhur İttifakı için, yani bu ülke için temenni ediyorum. Yoksa zinhar benim partilerle, particilikle, ha halkı aydınlatmak, halkın sorunlarını gündeme getirmek, çözümlerini söylemek, siyaset yapmaksa eyvallah. Siyaset yapıyor desinler. Ama particilik yapmak asla. Türkçülük yapmak, Kürtçülük yapmak, Mesihçilik yapılmasını da kabul etmiyorum. Tek kutsal var, o da Allah'tır. Allah'tan başka kutsal tanımıyorum, tanıtmıyorum.
La ilahe illallah diyorsunuz yani.
Evet, hiçbir beşeri tabulaştırmayın. Peygamber de olsa, Mesih de olsa hiçbir beşeri, hiçbir insanı tabulaştırmayın, putlaştırmayın. Ve kendinizi o insanların kulu, kölesi, sömürgesi yapmayın, yaptırmayın.